100 yaşında bir insan yaşlıdır. Ama 100 yaşında bir cumhuriyet gençtir. Bu genç cumhuriyet ulu bir ağaç gibi görüyoruz. Ulu bir ağaç yerin üstünde ama bir de o ağacın yerin altındaki köklerini düşünün. Ne kadar derin köklere uzanır o. Nerelere gider o kökler? İşte bizim cumhuriyetimiz de o kadar kök saldı ki sizlerin bizlerin içinde hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Biz ayaktayız, dimdik ayaktayız.
Zülfü Livaneli'ye bırakıyorum müsaadenizle.
Sıla'cığım.
Sevgilerimle.
Arkadaşlar, nerede olduğunu göremiyorum ama sevgili kardeşim Ekrem İmamoğlu Başkan'ın ev sahipliğinde. Nerede? Ya hep başka yeri göster. Hayır, solu gösterdiniz. Nerede? Ha, oraya. Ne kadar büyük bir sahne. Merhaba, merhaba. Merhaba. Evet. Tamam. Selam, selam, selam. Evet, buralara gelmek lazımmış. Ben bilmiyorum ki ne kadar büyük bir sahne. Sevgili arkadaşlar, şimdi size bu cumhuriyetin uzun yıllarına, iyi ve kötü yıllarına tanıklık etmiş, Cumhuriyetimizin yetiştirdiği büyük aydınlarla, Yaşar Kemal'le, Orhan Kemal'le, Uğur Mumcu'yla, İlhan Selçuk'la arkadaşlık, dostluk etmiş bir insan olarak hepsi adına, hayatta olmayanlar adına da sizi saygıyla selamlıyorum ve geçmişten aldığımız gücü ileriye doğru taşıyoruz. Ne diyordu Nazım? İnsan eli ilk mağaraya, ilk bizonu çizdiğinden beri akan bir nehir. Bu sanat nehri bizim en güçlü olduğumuz yer. Çünkü ne diyordu Gazi Mustafa Kemal? Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür. Hakikaten kültürdür. Bu kültüre değer veren İstanbul Belediye Başkanı ve arkadaşlarına çok teşekkür ederim. Şimdi sizinle beraber korolarımızı yapıp şarkılarımızı söyleyeceğiz. Evet, arkadaşlarım, solist arkadaşlarım gelecekler. Türk Cumhuriyet Operası'nın yetiştirdiği en büyük solistler. Görkem Ezgi Yıldırım, Tevfik Rodos, Zeynep Halvaşi geliyorlar.